Kadir'e anlatacağım her şeyi. O karar versin.
Lan Kadir'e anlatıp da ne olacak? Çocuk da katil olacak. Onun da hayatını mahvedeceksin lan.
Onlar zaten yanmış. Görüntüleri ben çektim. Ne yapacağıma da ben karar veririm.
Karar verirsin. Ver lan telefonu.
Ver lan telefonu bana.
İsmet, ver şu telefonu bana. Ver şu telefonu İsmet.
Ver şunu İsmet.
Seyfi ne oluyor oğlum?
Yok bir şey arkadaşlar. Yok bir şey, devam edin siz.
Tamam.
Efendim İsmet abi.
Kadir. Seninle bir konuşmamız lazım abiciğim.
Ne oldu abi, bir durum mu var?
Akşam şantiyede nöbetçiyim. Yanıma bir uğrayabilir misin?
Olur abi, uğrarım.
Ya sen enayisin ya. Senin var ya kafana tüküreyim ben ya.
Ne dersen de bu şantaj işi bitti. Ben o öksüzlerin vebalini almayacağım. Parasına da puluna da lan. Görüntüleri Kadir'e vereceğim.